Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün BİM'den bir dolap aldık. Onu da düşüre kaldıra artık bir YouTube çekmeyi düşündük. Şöyle bir çakalım arkasını. Önlerini yaptık dolabın. Şimdi arkasını çakıyoruz. Çiviyi. Yapabilirsek artık. Heh. Arkasında tam 3-4 tane çivi çaktım. Bir çivi daha çakalım, sağlam olsun.
Demin görseydiniz siz.
Demin tam bir komedi oldu yani. Düşüyoruz, kalkıyoruz. Bir dolap yapacağız.
Ben böyle oluyorum.
Bir dolap yapacağız, bir ters takıyoruz, bir düz takıyoruz. Yapamadık bir türlü. Şöyle çivilerini çakalım. Olmadı bura. Biraz şuradan çakalım. Ya o küçük çekiç vardı. Küçük çekici bir bulsan.
Dolap.
Küçük çekice bak hadi dolabın tepeye. Allah seni.
Yok.
Küçük çekiç vardı. Bir bak, sandalyeye de çık da.
Hani ben sandım.
Aa, gözün görmüyor mu sandalyeyi? İkide bir de gülüp duruyor. Bak.
Çok gülesim geldi şu an.
Ne oldu gördün mü çekiç olmadığından? Bak bak.
Hı. Ne oldu? Abo! <laughs> Dolabı kırmış bulunmaktadır annem.
Dışına çıktı çivi. Bir dolap yapacağız yani. Başaramadık bir türlü. Küçük çekici bul.
Hani yok ki.
Şuraya bak. Şu mantıyı da süssek artık. Bir bakalım. Bir yandan da yemek hazırlığı yapıyoruz.
Ay.
Bir de şu dolabın tepeye bak şuraya. Tepelere bak küçük çekici.
Yok ki. Bir yandan da makarna yapıyor burada arkadaşlar.
Pişmiş pişmiş, süzelim bunu da kaç.
Allah'ım tam bir komedi ya.
Daha takamadık bir türlü şu dolabı. Bu dolabı takarsak bize bravo. Ah, yıktık her yeri. Bir dolap takacağız, her yeri yıktık döktük yani.
Bakın burayı. Bakın. Bak.
Dışına çıkardık, Allah kahretsin.
Daha iyi oldu. Hayır. Abarı.
Hadi yoğurt ver aman.
Ay, makarnayı dökecek.
Bir yandan da makarnayı dökecektik az kalsın. Hep sakarlığımız bugün üzerimizdedir. Allah sonumuzu hayretsin. <laughs> Deminki halimizi görseniz gülmekten yerlere yatarsınız. Çevirip durma ya. Mal mısın Kezban? Dur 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 şimdi. Evet bu arada Cuma selası da okunuyor. Bugün Cuma olduğu için. Allah Allah. Bura niye böyle yan gibi durdu? Ha, şimdi oldu. Şu alta çivi çakalım ver.
Eyvah.
Çivi çivi. Neyi ver diyor ya? Şu altına çivi çakalım şimdi de. Daha pazara gideceğiz. İşimiz bitmedi. Dur.
Anne selam ver arkadaşlara.
Şunu azıcık kaldır hele ya hafiften.
Sana bakıyor herkes.
Hafiften kaldır şunu. Hah. Şu altını çakacağız çünkü. Öne kaldır. Öne doğru hafiften. Ya ön derken yani sana doğru diyoruz. Hiç kafası çalışmıyor ya. Tamam şimdi indir. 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 50 kere indir diyorum ya.
Ortaları açın.
Heh, indirirken geri bozdu yaptığımız yeri. Allah'ım ya. Bir video çekeceğiz. Anam. Tamam. Kız kaydırıp durma, bırak.
Kaydırmadım.
Allah rezil. Ya niye böyle bozuluyor altı? Allah Allah.
Herkes sana bakıyor.
Şurayı bir çaksak düzelecek de çakamadık bir türlü. Tamam oynatıp durma tamam. Ya hafiften sana bir yatırsana şurayı. Bura olmadı çünkü. Şu süpürgeyi bir kaldır Allah aşkına ya. Şu süpürge... <laughs> Şunu bir artık sen şey yap.
Az az az.
Allah! Kafası hiçbir şeye çalışmıyor.
Ne yapayım?
Ha öyle tut. Ben çakana kadar. Dur. İnşallah dışına gitmez gene. Dur. Oynatma dur. Hı. İyi burayı dışına çıkarmadım. Tamamdır. Şimdi bir daha çivi ver. Oh çivi ver çivi. Gülüp duruyor orada saftirik saftirik. Sen bana çivi ver habire. Arkasına çivi çakıyoruz arkadaşlar zorluklarla.
Yerde sürünüyor.
O da çekici de bulamadık aksi gibi.
Bir tane çivi çaktık. Sen şu çivileri bir say hele, kaç tane kaldı ona göre çakalım.
Burada 10 tane falan daha var.
Oo iyi. Bol bol çakalım ki sağlam olsun.
Bakayım çivi.
Elime vurdum. Aa! <laughs> Çivi ver çivi. Hızlı hızlı çivi ver. Bir de arada sırada bak ki içine geçmiyor inşallah.
Al.
Ha iyi. Geçmemiş. Ver. Tek bir tanesini maalesef dolabın dışına vurduk. O da olacak o kadar yani.
Vurdun. Vurdun, ben değil.
Bir de şuraya çakayım. Yok lan. Bu da yaramazlık peşinde salak. Elime vurdum iki kere. İçine çıkıyor mu sen bak ben çakarken.
Yok, çıkmıyor.
Çivi ayırıyor musun sen bana? Hiç, anca oyun oynar.
Ne oyunu be? Evcilik mi?
İçine geçiyor mu sen bak içeriden. Geçmiyor değil mi?
Yok, geçmiyor.
Bir bak bak ben çakıyorum da. Gitmedi değil mi içine?
Yok, gitmiyor.
Onu boş ver. Şimdilik şu mantıyı yapalım. Mantı hamur olacak. Heh, şu tencereyi bir süzelim. Daha şey yapacağız, menteşelerini yapacağız. Daha şunları vidalayacağız.
Ha.
1, 2, şu 3 tane çivi dursun elimde tut. Şimdi çivileri çakalım. Şimdilik şu iki çiviyi elinde tut. Kutuyu boş ver. Sen bana ver isteyince. Dışına içine çıkıyor mu sen oradan bak. Çıkmıyor değil mi?
Yok, çıkmıyor.
Kusura bakmayın, bir tanesi mahvettik yeni aldığımız dolabı. Dışına hafiften çıktı şurada. Hatta izi var şuradan. Olacak o kadar da artık. Ver çivi. Ha şuraya çakalım. Bak şuraya çakmamışız. İçine çıkıyor mu oradan bak sen.
Yok, çıkmıyor.
Tamam çıkmadı bu da. İyi bari aman içine çıkmasın. Bu çıkıyor mu?
Yok.
Heh, bir daha ver. Var mıydı elinde bir daha?
Yok ki bitti.
Çivi ver. Şuraya çakalım. Şu ortaya yapmamışız bak.
Çivi bitti anasını satayım.
Var mı daha?
<laughs> Bakayım. O 10 tane daha var. <laughs> Çoğalıyor kendi. Kendi kendine çoğalıyor.
Heh, tamam burada. En alta ver ver. Bol bol çakalım.
10 tane daha.
Sağlam olsun.
1 2 3 4 5 6
Burada tamam. İçine çıktı mı bir bak. Ay yoruldum. Dolap yapması bile hiç kolay değil yani.
7
Sen çivi ver bana.
8
Bunun kapağı nerede?
9 10
Tencerenin kapağı nerede? Ha burada diyorum ya.
11
Burada demiyor da.
12 13 14
Tamam ver bir tane. Ben çakayım.
14 ona verdik. 14 tane işte.
Ha şuraya yapayım şuraya. Tamam bir daha ver.
Bağırma. İyi bak.
Sen şey yap onu boş ver. Şş, onu boş ver gel gel.
Ne yapıyorsun?
Şöyle dönder. Abo. Anam.
Tövbe estağfurullah.
Hafiften şöyle eğ de arkasına çakacağım hadi.
Yerler düşüyor.
Şöyle hafiften eğ. Niye öyle donarak çıkıyor? Hadi tut tut. Altına hiç çakmadık çünkü. İçine çıkmıyor değil mi?
Yok çıkmıyor. Ne öyle bana afatla.
Çivi.
Al.
Ver.
Allah.
Yere atma ya. Bak hep yere atıyor salak. Kaç tane attın yere daha?
2. 1 2 bir de sen.
Dur şu alta çakacağım dur. Şu gimenimden göremiyorum ki.
Yemeni değil. Anneanneme döndü. Anneanneme döndü. Ha?
Aa!
Anneannem değil, babaannem.
3 kere elime vurdum. Oldu yeter ya. Bir de şuraya çakalım ver son olsun. Yeter yeter bayağı çaktık. Oho bu çok.
Aynen.
Bir dakika. Şuraya koyalım. Şuradan alırım ben.
Dolap dışı mesai iyi bitti.
Dur.
Çiviler elimde kaldı.
Her yere çak. Vurduğun yere çak.
İçine çıkmadı değil mi? Bir bak sen gene de.
Dur bir. Aa şuraya da çak. Bak bak şuraya.
Sen bana ver çivi. Elindekileri ver, elindekiler bitsin. Şuradan alırım ben.
Bakayım bir daha. Evet. Tam bura.
Tam tahtaya mı geliyor oraya?
Tam bura evet.
Emin misin oğlum?
Evet.
Çekil elini. Bura mı?
Evet tam oraya.
Bura mı?
Bakayım.
İçine çıkarsa hadi.
Bak bakıyorum ben hadi. Çak bakayım. Yok çıkmadı. Hiç içine çıkmadı. Yok çıkmıyor.
İyi, ona gerek yok ya ortaya. Tamam, başka? Şuraya yapalım. Bak şurada yok.
Burada bir şey yok ki.
Olsun, bir tane yapalım. Bak kaç tane koymuşlar. Çıkıyor mu? Sen oradan bak içeriden.
Bakayım.
İyi bari. Öbürlerini çıkarmadım. Şu sadece sakata geldi. Bir tane geldi. Ne yapalım? Şuraya yapayım. Burada oldu. Arkasını göster şöyle çaktığımız yerleri. Heh. Bayağı bir çivi çaktık arkadaşlar. Şöyle. Heh, görünüyor. Bak şurada. Şurada çivi. Şuralarda. Hep altlar komple çivi buralar. Bir de şuraya mı yapsak ki? Heh, kır kır, aferin. Bir de şuraya yapayım.
Yine çaktım deme.
Kendi gitti vallahi. Bak.
Abo iki yönde.
Neyse onlar yana geliyor zaten.
Aynen.
Tamam basma basma, bastıkça gider. Tamam artık çakmayalım, yeter ya bence. Çünkü vurdukça gidiyor dolap. Hadi çevir. Bismillah.
Yarabbim.
Tamam. Yeter. İyi, içine girmemiş ya. Tamam bu kadar.
Şarj olmuştur.
Şimdi şey yapacağız. Ne onun adı?
Ne onun adı? <laughs>
Ayakları en son mu? Hadi menteşeleri yapalım. Şarjı getir.
Şarjı getiriyoruz.
Şimdi menteşelerine sıra geldi. Şimdi menteşelerini yapacağız. Şöyle küçük vidalarla.
Evet arkadaşlar şu an çiviyi çakıyor.
Şimdi vidalıyorum.
Şimdi menteşelerini vidaladık. Şimdi alt menteşeyi yapacağız. Alt menteşeyi getir. Şunu yap. Gel şuraya tut da yamuk olmasın gene. Hadi. Ay düşüyordum az kalsın. <laughs> Tam bir komedi oldu bugün yani. Tut. Tut da yamuk olmasın. Tutuyor mu iyi?
Şuradan tutayım dur. Tamam.
Bismillah diyelim. Şunlar kayıyor. Kaygan olduğu için.
Düşüyordum.
Ay.
Düşüyordum.
Bu niye böyle kayıyor ya?
Kafayı mı yedin anne?
Yamuk tutma. Ha?
Hadi hadi.
Kendi kayıyor ama.
Kafayı yemiş.
Hı? Şimdi oldu. Bir daha vida ver, vida ver, vida. Şuradan, şuradan.
Oho.
Saat kaç oldu ya?
Evet.
Hadi hadi. 2 saat oyun oynama. Daha düzenleme işimiz var. Daha pazara gideceğim.
Bugün cuma arkadaşlar.
Ay.
Hepiniz namaza gidin.
Ay.
Ay ay deyip durma.
Kayıyor. Oldu. Bu da oldu. Hadi. Bitti işimiz. Hadi şimdi takalım artık. Getir. Heh.
Yeri gösteriyor tabii.
Hadi arkadaşlar, siz kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Biz bu dolabımızı yapıp düzenleyelim. Bayağı bir yorulduk. Bayağı bir süre geçti. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.